Okey, bunu kabul ediyorum. Şu anda da Türkiye'de en iyi futbol oynayan bana göre Beşiktaş. Evet. Hakem konularında çok hani bu sene özelinde sizle aynı yerde değilim. Mağdur olduğunuz tarafında değilim. Ama hani her görüşe saygımız var tabii ki, hani sizin de farklı gördüğünüz şeyler olabilir, onu bilemem. Mesut Özil konusunda ise Türkiye'ye gelmiş hani en büyük transferlerden biri, sizin de takdir edeceğiniz üzere, sizlerin de. Tabii ki belli bir zaman oynamadı, biraz zaman tanımak lazım ama bence kalitesi, kumaşı, verdiği paslar şu anda süper mi, oyunu değiştirecek durumda mı? Belki değil ama biraz daha zamanla ben Mesut Özil'in de çok daha Fenerbahçe'ye katkı vereceğini düşünüyorum naçizane. Hani sizleri bu yorumlarımla kızdırdıysam, üzdüysem de kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah.
Estağfurullah. Bir parantez açabilir miyim tekrardan?
Estağfurullah. Çok, çok güzel konuştun.
Müsaadenizle abiler. Müsaadenizle bir parantez daha açayım. Hocam biz aslına bakarsanız en başta şunu konuştuk. Hakem hatalarından ziyade Beşiktaş'ın algı operasyonu, tırnak içinde sizin de söylediğiniz gibi algı operasyonu ile alakalı gazetelerde çıkan haberlerinden dolayı mağdur edildiğini, işte Sergen Hoca'nın sözleşmesi, Dorukhan'ın sözleşmesi, ya en basit işte Muslera'nın sözleşmesinin bu kadar konuşulmadığını düşünüyoruz. Biz Beşiktaşlı olarak Mehmet abi vardı.
Talha Bey, bunun üstüne ekleyebilirsem sevinirim.
Bir müsaade, Mehmet abi vardı, Mehmet Ayan vardı. Kendisinin Galatasaraylı olduğunu da söyledi. Mesela Muslera'nın sözleşmesinin de bu kadar konuşulduğunu söyledi kendince. Ama biz aynı şekilde Sergen Hoca'nın sözleşmesiyle Muslera'nın sözleşmesinin aynı şekilde olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü Beşiktaş'ın şu an gösterdiği bir performans var. Beşiktaş şu an averaj farkıyla ikinci. Muslera zaten 7 aydan beri yoktu. Muslera nasıl performans göstereceğini Galatasaraylılar dahi bilmiyorlar. Ama burada öyle bir algı yaratıldı ki Muslera'nın sözleşmesi daha geride ama işte Sergen Hoca'nın sözleşmesi daha önde ya da Dorukhan'ın sözleşmesi daha önde. Hakeza şunu söylemeye çalışıyorum tırnak içinde. Fenerbahçe bu sene 25 tane transfer yaptı. Bunun artıları eksileri vardı kendilerince, farklı noktalara geldi ama şuna da bakmak lazım Can Hocam. Gerçek anlamda Mesut'un bir Alex performansı gösterip göstermeyeceği işin muallak kısmı. Ki yani oynadığı noktalarda gerçekten belki Alex performansı da gösterebilir. Ama şunu da söylemek lazım diğer taraftan. Mesut'un alacağı para, Mesut'un resmi sözleşmede alacağı parayla gerçek anlamda kazanacağı para arasında da fark vardı. İnsanlar bunu konuşmadılar.
Abi araya girebilir miyim?
Talha Bey, aynı konuyu tekrar etmeyelim lütfen.
Müsaade sizin, buyursunlar. Ben söyleyeceğimi söyledim. İyi akşamlar diliyorum tek.
Can Bey'e çok kısa bir şey söylemek istiyorum müsaadenizle.
Teşekkürler.
Can Bey, bir kere Keyifle dinledim sizi.
Tabii estağfurullah.
Sizi %100 temin ederim ki Beşiktaş'ın Fener'le Galatasaray'ı aynı kefeye koyduğu konusunda kesinlikle yanlış düşünüyorsunuz.
Abi çok kısa lafını böleyim.
Tabii estağfurullah.
Aleni TV'yi izliyor musun? Alen Markaryan Beşiktaş'ın eski amigosu biliyorsun.
İzliyorum sürekli. Sürekli izliyorum. Evet, sürekli izliyorum.
Abi Erdem Ulus özellikle bunu yapıyor. Her programda hani sanki Fenerbahçe'de Galatasaray'la bir tutuyor. Yani abi şunu söylemek istiyorum sadece. Fenerbahçe bu kadar kullanıyorsa Erdem Ulus'un ya da Beşiktaşlıların gözünde, genellemek istemiyorum ama nasıl 7 senedir bir tane kupa alamıyor abi? Yani onu bana bir açıklarsanız çok memnun olurum.
İşte ben
Yani ben Galatasaray'la aynı kefeye konulmak benim için
şimdi Çağlar abi
Volkan ben bir şeyler söyleyeyim.
yani anama küfür etmek gibi bir şey ya.
çok kısa bir şey söyleyeceğim. Yok estağfurullah. Çok kısa bir şey söyleyeyim Çağlar abi. Ondan sonra sen konuş. Kusuruma bakma. Şimdi münferit, ya Erdem Ulusoy öyle düşünebilir ama genelleme yapmak istemiyorum dediniz. Ben genelleme yapıyorum. Gerçekten Beşiktaş taraftarı bu konuda Galatasaray'la Fener'in çok farklı bir yerde olduğunu biliyor. Ama bana göre, bu benim şahsi düşüncem, Fenerbahçe'nin yaptığı hata şu. Şimdi Beşiktaş bu sistemin içinde futbol oynayarak, futbolu geliştirerek kalmak istiyor. Fenerbahçe'nin ise özellikle Ali Şen'den itibaren, yani benim yaşımın yettiği Ali Şen'den önce Güven Sazak mı vardı? Yani o dönemlerden itibaren Galatasaray'a, biz mesela aramızda da bunu tartışıyoruz. Yani Beşiktaş olarak da Galatasaray'la Galatasaray'ın amiyane tabirle anlayacağı dilden, yani masa başında savaşmamız gerektiği falan filan konusu tartışılıyor. Fenerbahçe de bu yolu seçti. Fenerbahçe'nin bana göre abi öyle ama
Yapma abi ya, yapma ya. Gözünü seveyim yapma. Bak çok lafını yine bölüyorum.
Volkan.
aşık atamıyor maalesef.
Bak çok özür dilerim.
Ali Koç dahi sistemi, çünkü Galatasaray sistemin tamamen her noktasına ele geçirmiş durumda.
Çok özür dilerim. Bak çok özür dilerim. Abi biz bak inan o yolu seçmedik ama şunu da örnek vereyim. Kabul edeceksindir muhtemelen. Hani eğer ki objektif olursan kabul edeceksindir. Bak Fener Beşiktaş maçı öncesi 4-3 yendiniz bizi Kadıköy'de. O maç öncesi başkanınız Ahmet Nur Çebi'nin işte hakemle ilgili yaptığı algıları da hatırlamak lazım. Yani hani o yolu seçti derken
Algı mıydı peki? Şimdi
Can kardeşim ama
abi değil miydi? Ali Koç'un
onu bir ayıralım.
bizi yani ama Can güzel kardeşim, bizi Kadıköy'de yani 10 yıllardır hakemler yani çok aleni şekilde ezdi.
çalışanı dedi hakem için ya. Hakem çalışanı mıydı abi?
Çok aleni şekilde yani 3 penaltımızın verilmediği daha 2 sene önce.
Abi ben bir algıdan bahsediyorum. Hakem hataları olabilir, doğrudur. Bize de yapıldı zamanında sizin maçlarda. Her şey olmuş olabilir. Ama Ahmet Nur Çebi'nin Fener Beşiktaş maçı bu sene özelinde Kadıköy'de yaptığı maç öncesi açıklamalar doğru muydu? Sizin Beşiktaşlılık olarak ben Beşiktaşlıların bakın Galatasaraylılardan çok daha delikanlı, çok daha dürüst olduğunu düşünüyorum genelinde. Ama buna da hani bunu da kabul etmek gerekiyor. Yani burada da bir hani ya evet bizim başkan da keşke öyle demeseydi demeniz gerekiyor bana göre. Ha bizim başkanın da yanlışları olmuş olabilir. Ya da başka bilmiyorum yani Beşiktaş'a karşı çok
Ya özür dilerim.
Ama dediği bir şey yok ki zaten
Pardon, pardon bir saniye.
Çağlar abi
bunlar konuşuluyor dedi sadece.
Pardon ya.
Çağlar abi bir konuşmak
Bunların konuşulduğunu söyledi.
Arkadaşlar bakın
istemişti. Çağlar abi. Ya tamam Celal
Çağlar
Ama doğru değil abi.
abi.
Doğru olmadı
Ya da Çağlar abi.
bir saniye, bir saniye arkadaşım lütfen şey yapmayalım.
o ya.
Çağlar sen bu Fenerli arkadaşın şeyine bir cevap verecek misin yoksa?
Vereceğim, evet. Şimdi bakın ben şöyle söyleyeyim. Demin Galatasaraylı bir arkadaş,
Çağlar abi, kusura bakma, hakkını helal et. Lafını kestim. Sohbeti tam kesmeyeyim. Keyifle dinledim. Ben ayrılsam uygun mudur? Hepinizin sohbetini dinledim.
Tabii ki, ne demek, ne demek, ne demek.
Ben şimdi kusura bakma.
iyi geceler.
İyi akşamlar diliyorum.
Estağfurullah.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz Sercan.
Hayırlı geceler.
İyi akşamlar Sercan.
Selamlar, görüşürüz yine zaten.
Aleykümselam.
Şimdi demin Galatasaraylı bir arkadaş konuştu, Fenerbahçeli arkadaş konuştu. Öncelikle teşekkür ediyorum. Yani el kaldırdınız, geldiniz. Ne güzel konuşuyoruz. Şimdi hakem hatalarıyla ilgili her takım kendi gözüyle bakıyor. Yani biz bizim futbolcumuza faul yapıldığı zaman biz buna faul diyoruz. Rakip takım diyor ki ya yok böyle faul olmaz diyor. İki tane örnek vereceğim. Mesela Kadıköy'deki Fenerbahçe Beşiktaş maçında Wellington'a penaltı verildi. Top ayaktan çıkmıştı. Darbe vardı. Fenerler dedi ki penaltı. 2 hafta geçti. Aynı pozisyon sol taraftan N'Sakala girdi. N'Sakala topu ortaladı. Ayağa darbe geldi. Penaltı verildi. Sizin 12 numara isimli hesabınız tag açtı. Tamam mı? Şimdi birkaç tane daha örnek vereceğim. Bakın. Biz maçı 3-0 kazandık. Bir tane taç pozisyonu oldu Sivas maçında. Sizin 12 numara hesabı Beşiktaş kullanıyor diye tag açtı. Aynı şekilde Antalya maçında Larin'in çenesine dirsek var orada. Bein Sports orada tek açıdan gösterdi. Daha pozisyonu görmediniz. Daha maç bitmedi. Tag açtı. Şimdi 1.8 milyon takipçisi olan bir hesap böyle husumet yaparsa, yani bireysel olarak bak Can, sen bireysel olarak bana diyebilirsin ki bu penaltı değil veyahut da bu faul değil, bu taç değil, eyvallah. Ben senin görüşüne saygı duyarım. Ama bir camianın 1.8 milyonluk hesabı sürekli benim kulübüm aleyhine, benim takımım aleyhine bir algı çalışması yaparsa bundan husumet doğar. Bunu engelleyemezsin. O yüzden burada siz gidip o hesaplarla onlara tepki göstereceksiniz. Beşiktaş bizim üzerimize geliyor demeyeceksiniz. Çünkü bunlar etki tepkidir. Aynı tepki Ultra Aslan'a da veriliyor. Aynı tepki 12 numaraya da veriliyor. Bir kere bunu doğru düzgün ayırt etmek lazım. Yani burada hepimiz kendimizin süper objektif olduğu iddiasını ortaya atmamamız lazım. Kendi gözümüzle pozisyonlara baktığını atmamız lazım. Hakem hataları olabiliyor.
Kimisi der ki benim lehime daha fazla, benim aleyhime daha fazla. Diğeri der ki benim aleyhime daha fazla. Bunlar da normaldir. Ama sen komple Beşiktaş taraftarı Galatasaray'la uğraşmıyor, bizimle uğraşıyor dersen orada yanılgıya düşersin. Buna hiç katılmıyorum. Biz bizimle kim uğraşıyorsa biz de onunla uğraşıyoruz. Teşekkür ederim.
Kaldı ki
Abicim müsaaden ben de ekleme yapabilir miyim bu konuyla ilgili? Az evvel kusura bakmayın lafınızı böldüysem de özür diliyorum.
eyvallah hocam, buyur. Estağfurullah, buyur hocam.
Hakkınızı helal edin. Fenerbahçeli Can abimiz konuşma yaptı. Benden büyüktür kendisi. Dedi ki başkanınız dedi bizi 4-3 yendiğiniz maçta dedi bir algı operasyonu yapmaya çalıştı dedi. Kendisinin bu görüşüne saygı duyuyorum. Ben de kendisine bir soru sormak istiyorum. Bizi Kadıköy'de yendiğiniz maçta Ali Koç, yani yendiğiniz maçta derken hakem sayesinde kazanmış olduğunuz bir maçtı. Çıktı ve dedi ki hakemler böyle devam ettiği müddetçe bizim önümüz açık dedi. Sizin başkanınız bunu söylerken Ali Koç'a tepki göstermiyorsunuz da bizim başkanımız hakemler tarafından doğrandığımızı söylediğinde Sayın Ahmet Nur Çebi'ye neden bu şekilde yaklaşıyorsunuz? Bizim kızdığımız nokta zaten burada.
Eyvallah Anıl hocam. Ben de aynısını söyleyecektim. Can hocam buyur sen de.
Birincisi Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı açıklamalar maçtan sonra değil maçtan önceydi. İkincisi hakem konularını değerlendirmek hani biraz böyle işte sizlerin de bahsettiği gibi sana göre bana göresi olan meseleler bunlar. Yani hani bazı pozisyonlar var ki mesela Beşiktaş hani taç konusu oldu bir maçta, hatırlamıyorum hangi maç. İşte Beşiktaşlar iz düşümü dedi, diğerleri taç dedi, verilmedi, gol oldu.
Sivas maçı.
Hani biraz bu iş hani sana göresi bana göresi olan bir iş ama benim size söylediğim şey şu. Ahmet Nur Çebi Fenerbahçe Beşiktaş maçı Kadıköy'deki Beşiktaş'ın 4-3 kazandığı maçtan önce bu seneki Ali Koç'un yanında çalışıyor dedi hakem. Yani öyle bir algı yaptı. Bana göre bunu hani savunmak doğru
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Güzel.
Çalışıyor demedi. Böyle
Bir saniye,
gelmiyor bana abi.
şeyler söyleniyor dedi.
bir saniye, bir saniye Can Bey bak. 12 numaradan okuyup söylüyorsun. Çalışıyor demedi. Bu tarz haberler var dedi. Biz genç hakemlere güveniyoruz.
Abi ama Beşiktaş başkanı bunu derse nasıl algılamamız gerekiyor?
Çıksın maçını yönetsin dedi.
Yani ne demek?
Ama bak çalışıyor demedi.
Yani böyle bir çalışmalar var diyorsa
Bu tarz haberler çıktı dedi.
Abi bu adam
Öyle dese %100 haklısın biliyor musun?
ya
Ama öyle demedi işte.
Beşiktaş'ın başkanı, muhakkak Beşiktaş'ın haklarını korumak zorunda bu adam.
ama bak ama bir şey diyeceğim.
Bu adam o yüzden başkan.
Tabii ki Beşiktaş'ın haklarını koruyacak Beşiktaş başkanı ama sen şimdi koca bir camiayı temsil ediyorsun. 15-20 milyon, kaç milyon artık bilmiyorum ama şimdi sen bunu dersen bu yani hani ya bu hakem artık Ali Koç'un emrinde gibi oluyor yani. Senin algın öyle olmuyor mu? Ben Beşiktaşlı olsam öyle algılarım.
Peki Can Bey, Emre Belözoğlu bugün neler söyledi? Onu eleştirdiniz mi?
Peki bizim lehimize tesir mi etti maçta sence bu Bu seneki maçta sence Beşiktaş lehine tesir mi
Yani neler söylediğini biliyor musunuz?
Bence Fenerbahçe 4-2 iken aldığı bizim aldığımız penaltı doğru değildi.
etti hakem?
Josef de Souza'nın son dakika yaptığı hareket %100 kırmızı kart. Maçta Beşiktaş'ın hakkıydı. Hak eden kazandı. Çok problem yok ama ben şunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ya burada şunu sizlerden bir dakika lütfen kesme abi.
Can Bey, Emre Belözoğlu'nu dinlediniz mi bugün?
Lütfen kesme. Bir saniye. Ben sizlerden şunu duymayı umuyorum sadece. Evet abi bizim başkan bunu demese daha iyi olurdu ya.
Bir saniye, ben kimse cevap vermesin.
Yani daha iyi olurdu.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Daha sonra da yani uygun görürseniz daha uzatmayalım bunu, sizlerden ricam. Can Bey, güzel söylüyorsun, hoş söylüyorsun. Bizden bunu duymayı bekliyorsun. Hani şahsi olarak demin
Ki bak ki ne dedim? Beşiktaş maçı hak etti. Penaltımız da penaltı değil. Josef de Souza'yı da artık siz de kabul edersiniz ki kırmızı kartı vermedi. Olabilir, tamam. Zaten sporda
Öncesinde
Altay'ın da kırmızı kartı vardı.
değişmezdi. Bak Beşiktaş hak etti diyorum üstüne basa basa.
bir saniye. Çok ufak ufak bir şey söyleyeceğim. Josef de Souza'yı söylediği için söyleyeceğim bunu.
Altay'ın da kırmızı kartı vardı ona bakacaksak.
Josef de Souza'yı söylediği için söylüyorum.
Altay'ın da vardı. Evet, Altay'ın da verilebilirdi.
Mert Hakan'ın da.
Evet.
Bir saniye. Mert Hakan pozisyonu ve ondan önceki o Josef pozisyonundan önce Altay'ın kırmızısı verilseydi şu anda Josef'i konuşamazdık.
Altay'ın el pozisyonu. Cisse'nin faulü.
Arkadaşlar hep birlikte konuşmayalım.
Altay'ın da verilebilirdi.
Çok ses ses üstüne biniyor.
Evet doğru. Tamam.
Tek tek gidersek arkadaşlar rica ediyorum.
Abicim bakın ben kabul ederim ama siz de
Anar hocam konuşsun. Müsaadenizle Can hocam.
Aynen.
Anar hocam bir
lütfen
Özür dilerim bana.
konuşsun.
kabul edin yani.
Anar hocam bir şey söylüyordu. Anar hocam siz konuşun lütfen.
Tabii ki.
Ben söyledim.
evet hemen çok kısa bitireceğim. Çok kısa ya, 30 saniye müsaade edin. Çok maçın içinde özel pozisyonlara girmeye başladık. Gerek yok. Can Bey de ısrarla bizden Ahmet Nur Çebi'nin maç öncesi açıklaması için bir şey bekliyor. Ya hani diyorsun ya gözünüzü seveyim yapmayın diye. Ya Can Bey gözünü seveyim. 98-2018 arası Aziz Yıldırım gibi bir başkanımız vardı. Maç öncesi, devre arası falan yaptıkları için bir gün bile biz hiçbir ya bizim başkanımız hata yaptı diye açıklama duymadık. Yapma gözünü seveyim, buraya girip bizden bunu bekleme.
Abi nasıl duymadın? Stat bomboş kaldı işte, biz de gitmedik, maçlara gidilmedi, bilmem ne oldu. Yani illa bunu bu platformlar yoktu o zaman da. Yani biz de kendi çapımızda yani şeyimizi koyduk ortaya.
Celal abi 5 dakika önce söz almak istemişti.
Ben araya
Evet Celal abi buyur.
Volkan, ben Can şunu söylemeye çalışıyor. Can diyor ki bizi Galatasaray'la aynı kefeye niye koyuyorsunuz diyor.
Evet abi koyamazsınız diyorum ya. Doğru.
Beni